Merhabalar. Bisikletlerin hava basıncı nasıl belirlenir? Kalınlığa veya inçe göre mi yoksa diğer basınç aletteki göstergeye göre mi? Genelde yeni lastiklerin birçoğunda, neredeyse hepsinde var. Üzerinde şu lastiklerin kısımlarında ne kadar PSI derecede hava vurulacağı yazıyor. Mesela bu lastiğimize, evet, burada zaten maksimum inflate şişirmek demek, 65 PSI'ye kadar şişirilebilir demektir. Şimdi taktık bunu. 65 maksimum hava basıncı vurabiliriz buna. Elbette 70 de vururuz, sıkıntı olmaz ama yine de patlayabilir. O yüzden önerilen, lastik üzerinde önerilen ve tavsiye edilen hava basıncı neyse onu vurmaktır. Tabii ki bu ön ve arka tekere göre değişiklik gösterir. Arka teker her zaman 5 PSI daha fazla hava basıncı vurulmalıdır. Örneğin bu bisikletimizde bunun hava basıncını maksimum inflate 85 PSI olarak gösteriyor burada da. Yani her bisikletin genelde lastiğinin üzerinde bu şekilde PSI'yi mutlaka verir. PSI zaten hava basıncı, inflate şişirmek. 85 PSI'ye kadar bu şişirilebilir. Petrollerde bildiğimiz hava basıncı, örneğin arabalara 35, 34 falan vuruyoruz ya. Tıpkı bunlar da, yani bunları herhangi o kadar vurmakla patlamaz. Çünkü basınç ayrı bir şeydir. Büyüklükle alakası yoktur. Şimdi bu bisikletimize bakalım. İçerisinde ortalama 30 PSI hava bulunuyor. Şu an tekrardan kompresörü çalıştırıyorum. Evet, şu an tam 50 PSI hava vurdum. 50 PSI var. Şu an kontrol ediyorum zaten sertliğini, hani siz de bakabilirsiniz bir anda vurmak yerine. 10-10, 5-5 derecelerine bakıp lastiğin sertliğini kontrol edebilirsiniz. Onları kontrol edin ve önerilen miktarda vurun. Mesela bu maksimum 65 diyorsa ön teker için 60, arka teker için 65 PSI hava vurulmalıdır. Evet, 60 PSI'ya çıkarıyorum. Şu an 55. Evet, tam 60. 60 PSI. Şu an bisikletimizin lastiği gayet sert oldu. Bu ölçüyü bu şekilde yapabilirsiniz. Bu 65 olduğu için 60 vurdum ön tekere ben. Tabii kilonuza göre de bu değişebilir. Daha kilolu insanlar 65 buna vurabilir. 65 de arkaya veya 70 de 70'e yakın arkaya vurabilir. Ama önerilen neyse 65 ise arkaya 65, öne 60 vurmanızı tavsiye ederim. Bu bisikletimizde de önerilen 85. Tekrardan göstereyim.
Şu kısımda zaten yazıyor 85 psi. Ön tekere 80, arka tekere 85 psi hava basıyoruz. Hava basıncını bu şekilde basabilirsiniz. Tabi her petroldeki hava basınç makinelerine güvenmeyin. Az az şekilde yükseltip, çünkü bazıları bozuk olabiliyor. Az az yükseltip lastiğinizi kontrol ederek hava basıncını arttırın. Evet, hava basıncımız da bu şekildeydi.